Merhaba kıymetli dostlar, bugün sizlerle birlikte çocuk hakları üzerine konuşacağız. Çocuk hakları önemli, zira hepimizin üzerine düşen sorumluluklardan bir tanesi çocuklarımızı korumak, çocuklarımızı bir takım hukuksuzluklara karşı, haksızlıklara karşı ya da şiddete karşı, istismara karşı korumak zorundayız. Özellikle de fiziki ve cinsellik açısından çocukların istismar edilmesi, duygusal açıdan çocukların istismar edilmesi, ekonomik açıdan çocukların bir araç halinde kullanılması, sanki babalarının, ailelerinin bir malı, bir metaı gibi muamele görmesi asla kabul edilemez. Bütün bunlar çocuk istismarının farklı yönlerini ve çocuk istismarının ne kadar yaygın olduğunu toplumda gösteriyor. Fakat çocuk istismarının en tehlikeli taraflarından bir tanesi de çocukların duygusal açıdan istismar edilmesi, çocukların politik çıkarcılığın aracı haline dönüştürülmesi son derece tehlikeli. Zira çocukların farklı açılardan tehlikeye maruz kalmasına sebebiyet veriyor. Geçmiş zamanlara bakıldığı zaman da bu zihniyetin, yani çocukları ailelerine tabi kılarak, çocuk ailenin bir parçasıdır. Annesi babası dinsizse çocuk dinsizdir. Annesi babası mürtetse, dinden dönmüşse çocuk da dinden dönmüştür ve bundan dolayı da rahatlıkla öldürülebilir şeklinde bir anlayışın hariciler tarafından, yani Peygamber Efendimiz'den sonra ortaya çıkan harici dediğimiz bir takım aşırı fanatik yobazlar, eşkıyalar tarafından gündeme getirildiğini biliyoruz. Bu insanlar çocukları öldürmekten kaçınmamışlar. Demişler ki çocuklar annelerine, babalarına tabidir ve rahatlıkla dinden döndüğü için, dinden dönmekle neyi kastediyor? Mesela Hazreti Ali Efendimiz'i destekliyorsa bir insan onlara göre dinden dönmüş demektir. Ya da Hazreti Osman'ı destekliyorsa dinden dönmüş demektir. Pekala bunlar öldürülebilir, çocukları esir edilebilir ve bunlar herhangi bir şekilde insanı ne yapmaz, din açıdan sorumlu kılmaz şeklinde bir anlayışla hareket etmişler. Ve dindar insanların, hatta hacca giden insanların yollarını keserek onların çocuklarını gasp etmişler, esir haline getirmişler, cariye haline dönüştürmüşler ve çocukları öldürmekten çekinmemişler ve bunu da bir cihat gibi adeta algılamışlar. İşte bu düşünce, bu zihniyetten dolayıdır ki Ebu Hanife Hazretleri Fıkh Ekber'i yazarken çocukların her birinin doğuştan masum olduğunu, özellikle Fıkh Ekber küçük bir metindir, dinin temel esasları, temel prensipleri vaz edilmiştir. Yani iman esasları anlatılır. Allah'ın vasıfları, sıfatları anlatılır. İmanın esasları, temel rükünleri anlatılır. Böyle küçücük bir metinde bile bu konuya temas etmek gereği duymuştur.
İmam Ebu Hanife Hazretleri der ki çocuklar doğuştan masumdur ve eşit doğmuştur. Herhangi bir şekilde birisi Müslüman, birisi kafir değildir. Hepsi fıtrat üzerine doğmuştur ve annesinden, babasından bağımsızdır ve bir şahıs olarak, şahsiyet olarak doğar. Bundan dolayı çocuklar asla küçüklüklerinde, yani bülûğ çağına kadar sorumlu tutulamazlar demiş. Bu prensibi getirmiş. Çocuklar için bülûğ çağına kadar dini sorumluluk yoktur. Nasıl ki hukuki sorumluluk yoksa dini sorumluluk da yoktur. Çocuğun kendine mahsus hakları vardır. Babası kafir olduğu için çocuk kafir olmaz. Babası mürted olduğu için çocuk mürted olmaz. Esasını, prensibini getirmiş. Haricilerin bu insafsızcasına ortaya koydukları, acımasızca ortaya koydukları despot, cani fikirlerini engellemek için bu esası, bu prensibi fıkhın temel esaslarından birisi haline, akaidin, inancın temel esaslarından birisi haline getirmiş. Çok önemli bir ilke bu. Daha sonraki dönemlerde de fukahanın bu konuda bir takım kurallar vaz ettiklerini, çocukların istismarının önüne geçebilmek için hukuki müeyyideler koyduklarını biliyoruz. Belki dünya tarihinde çocuk haklarıyla ilgili yazılmış ilk metinlerden bir tanesi bin iki yüz otuz dörtte vefat eden Muhammed el-Usruşeni isimli bir fakihin yazdığı çocuk haklarıyla alakalı Ahkam-ı Sığar, Çocukların Hükümleri, Hakları, Hukukları adlı kitaptır. Bu kitap muhterem hocamız, Allah rahmet eylesin, İbrahim Canan tarafından Türkçe'ye de tercüme edildi. Önemine binaen İbrahim Canan hocamız bu kitaptan çeşitli alıntılar yaparak makaleler ve bildiriler sundu. Onun baktığımız zaman alıntıladığı fikirlerden bir tanesi çok önemli. Çocuklar asla cihada götürülemez. Usruşeni'nin çocuklarla ilgili hukuku belirlerken temel esaslardan birisi olarak ortaya koyduğu esaslardan bir tanesi çocuklar asla cihada götürülemez ve cihattan, ganimetten pay verilemez diyor. Şimdi o zamanki şartlarda insanlar savaşıyorlar, savaşı meşru görüyorlar ve Allah'ın adını yükseltmek için savaşın zorunlu olduğunu düşünüyorlar. Bugün ben şahsen böyle düşünmüyorum. Savaşın Allah'ı anlatmak için bir araç olarak kullanılmasının şu an itibariyle Bediüzzaman Hazretleri'nin ifade ettiği gibi artık bu şekilde düşünülemeyeceğini kanaatindeyim. Bunu daha farklı platformlarda, farklı konuşmalarımda beyan ettim. Fakat bakın dikkat edin. Şimdi burada çok önemli bir espri var. Çocuğu Allah'ın adını anmak için, Allah'ın adını yükseltmek için yaptığınızı farz ettiğiniz bir cihada bile katamıyorsunuz ve ona cihattan katılmasın diye, katılmasını her yönüyle engellemek için ganimetten pay çocuğa verilemeyeceğini söylüyorsunuz. Ne demek ganimetten çocuğa pay vermemek? İnsanlar kazanacaklarını bildikleri ya da bazen insanlar çok canice davranabilirler.
Kazanacağını bilmese bile e, cihat ganimetlerinden payını artırmak için küçük çocuğunu da yanına alır ki ganimetten bir pay daha alsın, aile içine biraz daha fazla gelir gelsin diye çocuğunu alır, götürür. Orada savaş esnasında savaşamasa bile bir şekilde çocuğun orada bulunmasını, yardım etmesini sağlar ve savaştan çocuk adına ganimet almak ister. İşte bunun önüne geçmek için fukaha demiş ki çocuğa asla savaştan ganimet verilmez. E neden verilmez? Çocuk çünkü bir bireydir ve savaşla sorumlu değildir ve mükellef değildir ve onun herhangi bir şekilde mükellef olmadığı için oradan bir şey elde etmesi mümkün değildir der ve savaşa katılmasını ve savaştan ganimet maksadıyla savaşa götürülmesini engellemeye çalışır, böyle bir prensip ortaya koyarak. Şimdi bakıyorsunuz ne kadar hassas davranmışlar insanlar çocukları korumak adına, herhangi bir şekilde savaşlarda bile çocukların istismar edilmesin, çocuklar savaşta bir orta malı haline getirilmesin, bir gelir kapısı olarak görülmesin diye tamamen kapıları kapatmışlar. Savaşı götürmeyi de, savaşta çocuğun pay almasını da ganimetten, çocukların savaştan sonra alınıp satılmasını da Darülharp bile olsa, savaş bile esnasında savaştığınız insanlarla bile olsa onların çocuklarını alma, satmanın asla doğru olmadığını, çocukların ve cariyelerin, işte diyelim ki köleliğin olduğu bir dönemde dahi, bunun yaygın olduğu bir dönemde dahi bunu hukuki müeyyide haline getirmişler. Ama bakıyorsunuz sekiz yüz sene önce yazılmış metinlerde, çocuk hakları ilgili Müslüman hukukçuların yazdığı metinlerde ortaya konulan esaslara bakıyorsunuz. Bir de bugün işte bir takım örgütlerin Suriye'de, Irak'ta, farklı yerlerde çocuk köleli, köleliğini, çocukları cari olarak kullanmayı, almayı, satmayı, adeta böyle insanlık dışı, çağ dışı bir takım ilkel davranışlar içerisinde bulunmasına bakıyorsunuz. Bunları da din adına yaptıklarını görünce adeta insan kendinden utanıyor. sekiz yüz yıl geçmiş, sekiz yüz yıl sanki geriye gitmişiz gibi bir hal karşımıza çıkıyor. Şimdi Usruşen'in ifade ettiği hükümlerden birisi, hem de en başta ifade ettiği, anlattığı hükümlerden bir tanesi çok manidardır. Çocuk herhangi bir şekilde bülûğ çağına ermemiş çocuğun malı çocuğundur. O çocuğun malını babası, annesi bile kullanamaz. Çocuk alsa, eline su bir yerden, bir çeşmeden su doldursa, gitse pazarda su satsa, o parayı eve getirse, annesi babası için o para bir yetimin parası gibidir ve en leyse lil insan illa ma se'a ayetinde. İnsana yalnızca çalıştığı vardır. Çocuk ayrı bir birey olduğu için. Kelamı açıdan kelamcılar, İslam kelamcıları çocuğu ayrı bir birey olarak kabul ettiklerinden dolayı asla çocuğun hakkı ne yapılamaz, kullanılamaz. Asla çocuğun hakkı bir herhangi bir şekilde çocuğun geliri annesi babası tarafından sanki kendi malı gibi alınıp kullanılamaz diye ifade eder. Bunun üzerinde bir makale, müstakil bir makale yazmış, bir bildiri sunmuş İbrahim Canan hocamız yalnızca bu konuyu anlatmak için. Bu açıdan bakıldığı zaman Çocuğun bir birey olduğu için gelirinden istifade edemiyorsunuz. Çocuk kendisine ait bir düşüncesi, kendisine ait bir kişiliği olduğundan dolayı çocuğu herhangi bir şekilde dini açıdan sorumlu tutamıyorsunuz. Hadis-i şerifte de beyan edilmiş, Peygamber Efendimiz çok açık bir şekilde ifade etmiş ve bu hadis üzerine bütün bu meseleler inşa edilmiş. Çocuk büyüyünceye kadar üzerinden kalem kaldırılmıştır. Yani sorumluluklarından asla mesul değildir. Çocuğun düşüncesinden, fikirlerinden dolayı çocuğu itham edemezsiniz. Babasının fikirlerinden, inançlarından dolayı hiç itham edemezsiniz. Bu kelami açıdan bir temel prensiptir. Bunun aksini söyleyenler işte haricilik düşüncesinin en radikal örnekleridir. Haricilerin ortaya koyduğu caniliklerin ve tarihte ortaya koydukları katliamların, bugün onların izlerinden giden insanların ortaya koydukları hukuksuzlukların nasıl insanların rahatsız ettiğini, ne kadar büyük hukuksuzluklara sebebiyet verdiklerini hepimiz biliyoruz. Bu açıdan bakıldığı zaman çocukların haklarını korumak çok, son derece önemli. Çünkü İslam çocuklara çok özel bir değer vermiş. Diyor çocukların annesi babası hangi inançta olursa olsun çocukların masumiyetini esas almış. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz Hazreti Enes isimli bir yanında gezen on yaşlarında Medine'ye geldiğinde bir çocuk var. Küçük bir çocuk. Annesi demiş ki Peygamber Efendimiz'e de baba anne tarafından akraba oldukları için benim çocuğum sana hizmet etsin. İşte Enes Peygamber Efendimiz'e hizmet ediyor. Yanında bir Yahudi çocuğu da ona merak ediyor. Sokakta oynarken Peygamberimizin etrafında belki o da bazen zaman zaman yardım ediyor. Efendimiz onu göremediği zaman bir defa göremiyor. Ne oldu ona diye soruyor ve hasta olduğunu öğrenince gidip evinde ziyaret ediyor. Bakın yani etrafında, çok yakınında, yakın hizmetinde, yakınında, etrafında, evinin etrafında gezen bir Yahudi çocuğu var. Ona karşı asla ayrımcılık yapmıyor. Hasta olduğu zaman, göremediği zaman soruyor nerede diye ve evine hasta ziyaretine gidiyor. Peygamber Efendimizin çocuklara bakışını gösteren çok önemli örneklerden bir tanesi. Ensar yani Medineli Müslümanlar kendileri okuma yazma bilmediklerinden dolayı Yahudi din alimlerin yanında okusunlar diye çocuklarını Yahudi mekteplerine, din, din mekteplerine, hahamların mekteplerine gönderiyorlardı küçükken. Çocuklar orada kalıyorlar, orada yatıyorlar, orada işte diyelim ki eğitim alıyorlar ve bu çocuklar tabii büyüdükleri zaman Yahudi dinini kabul ediyorlar. Yahudi dinine göre yetiştirilmiş oluyorlar. İslam gelince dedi ki babaların bir kısmı biz çocuklarımızı geri alacağız. Çünkü çocuklar artık bizim dinimize girsinler. Bizim de bir dinimiz var şimdi diye böyle bir tavır ortaya koyunca Kur'an-ı Kerim bu hususta bir ayetle insanlara hatırlatmada bulunuyor. La ikraha fid din. Dinde zorlama yoktur. Asla çocuklarınız, sizin çocuklarınız olabilir, küçük olabilirler ama farklı bir dini tercih etmişlerse çocukların dinine, fikrine saygı göstermek zorundasınız. Çocukları dini tartışmalara asla sokmamalısınız. Çocukları dini tartışmaların bir parçası haline getirmemelisiniz prensibini getirir. Zaten hepimizin bildiği gibi Kur'an-ı Kerim'de tekrarlanan bir ayet-i kerime vardır. La tezru vaziretun vizra uhra. Hiç kimse bir başkasının sorumluluğundan dolayı sorumlu tutulamaz. Annesinin babasının yaptığından dolayı çocuğu sorumlu tutamazsınız. Annesi babası işte vatan haini diye Ege'de ölen çocuğa cenaze arabası tahsis etmiyor Bursa Belediye Başkanı. Neden? Çünkü işte politik açıdan kendisinin ne kadar kendi politikalarına bağlı olduğunu, efendilerine ne kadar bağlı olduğunu gösterecek. Yani vicdansızca, insafsızca, hariciliği geçen bir zihniyetle, hariciliğin daha ötesine geçen bir zihniyetle çocuklara karşı ayrımcılık yapıldığını, okullarda öğretmenlerin çocuklara bunun babası vatan haini diye çocukları psikolojik baskı yaptığını, sokaklarda çocukların oynarken etraflarındaki insanlar tarafından baskıya maruz tutulduğunu görüyoruz. Bu insanlık dışı uygulamalardan dolayı insanın vicdanı kanıyor. İnsan hakikaten yirminci asırda Müslümanlar ne kadar geriye gitmiş, ileriye doğru değil ne kadar insanlık itibariyle, ahlak itibariyle geriye gitmiş, ne kadar büyük bir erozyona uğramış insani değerlerimiz, bunları hayretle insanlar müşahede ediyor. Bugün hapishanelerde sekiz yüz altmış dördün üzerinde bebek var. Bu bebekler anneleriyle babalarıyla birlikte hapiste kalmak durumunda bırakılmış. Neden bu çocuklar, bu bebekler hapishanede, hapishanede kalıyor? Çünkü anneleri babaları vatan haini olduğu için politikacılara göre, ülkeyi yöneten insanlara göre bunlara hiçbir şekilde müsamaha yapılmaması gerekir ve hiç kimsenin bu çocuklara, bu bebeklere sahip çıkmaması lazım. Herhangi bir şekilde bakıyorsunuz ki işte Ankara İlahiyat'ın böyle her konuda muhalif gözüken işte bir takım e, teologları var. Onlar bile bu konulara asla girmiyorlar. Yani çocuk hakları açısından bile bakarak çok masumane bir hakkı savunmada uzak duruyorlar. Niçin? İşte bizim üzerimize bu itham sıçramasın diye herkes adeta kendisini çekmiş, görmezden geliyor. Bu bir hukuksuzluk, bu bir ahlaksızlık, bu bir e, vatan hainliği suçlamasıyla çocuklara zulmetmek, çocuk hakları beyannamesine aykırı, çocuklarla ilgili Türk Devleti'nin imzaladığı uluslararası sözleşmelere aykırı. Çocukların haklarının korunmasıyla ilgili Türkiye'nin imzaladığı sözleşmenin ikinci maddesinde hiçbir çocuk annesinden, babasından, yakın akrabalarının fikirlerinden, inançlarından dolayı baskı altına alınamaz, sorumlu tutulamaz diyor. Fakat bakıyorsunuz ki işte politik açıdan insanlar sorumlu tutuyorlar çocukları, çocukları politikanın bir aracı haline getiriyorlar. Karşı taraftaki çocuklara da adeta bir düşmanmış gibi, yalnızca hadi düşmanın çocuğuna yapılmaz. Yani böyle bir şey düşmanın çocuğuna bile yapılmayacağını İslam hukuku söylüyor. Yapılamayacağını söylüyor. Çocuk çocuktur. Çocuğu korumanız, muhafaza etmeniz gerekirken kalkıyorsunuz çocukları işte bir politik araç haline getiriyorsunuz. Çocukları düşmanlaştırıyorsunuz. E diyeceksiniz ki yani bu İşte e, insanlar geçmişte hariciler bunu yapmışlar. Evet, hariciler bunu yapmışlar ama hariciler hakkında Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerif var. Efendimiz buyurur ki kila bunlar. Bunlar ateşin kelpleridir, ateşin köpekleridir. Cehennem ateşine gideceklerdir. Dine girmişler. Fakat dine girişleriyle çıkışları adeta o kadar hızlı olmuş ki dinden hiçbir nasipleri olmayan nasipsiz insanlardır diye haricileri tasvir etmişler. Ve bu kilabun nar ifadesinin hariciler hakkında kullanıldığına İslam alimlerinin birçoğu ittifak etmiş. Demişler ki en böyle belki haricilere yakın düşüncelere sahip İbn Teymiye bile bu ifade hariciler için kullanılmıştır. Kim ki inanan insanları inançlarından, farklı inançlarından dolayı tekfir ediyor, dinsiz görüyor, onların hukukunu çiğniyor, onların çocuklarını, onların eşlerini cari olarak görüyor, köle olarak görüyor, düşman olarak görüyorsa işte bu harici zihniyetidir. Bu harici zihniyeti de her zaman için insanlık adına en büyük tehlikelerden birisidir. Çocukları koruma konusunda Peygamber Efendimizin ne kadar hassas olduğunu hepimiz biliyoruz. Çünkü çocukları sırtına sardığı, bazen işte kucağına aldığı, namaz kılıyor Efendimiz, Peygamber Efendimiz mescitte bir tarafında Hazreti Hasan, bir tarafında Hazreti Hüseyin. Secdeye gittiği zaman bakıyorlar ki secdeden başını kaldıramıyor. Niçin kaldıramadığı kendisine sorulduğu zaman işte Peygamber Efendimiz niçin kaldırılmadığını, kaldırmadığını başını secdeden ifade ederken şöyle buyuruyor. Yani sırtıma çıktı küçük oğlum Hazreti Hüseyin ya da Hazreti Hasan, o ininceye kadar hareket etmeyi uygun bulmadım diyor. Çocuklara karşı böylesine merhametle, böylesine şefkatle hareket eden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Peygamber Efendimizin başını öptüğü, başını okşadığı Hazreti Hüseyin Efendimizin nasıl katledildiğini biliyoruz. Nasıl gaddarca siyasi emelleri için, politik araçlar, politik maksatlar için Hazreti Hüseyin'in katledildiğini biliyoruz. İşte Hazreti Hüseyin'i katleden zihniyet, o politik çıkarcılığın bugün yeniden hortladığını, bugün yeniden karşımıza farklı bir kisveyle, farklı bir renkle karşımıza çıktığını, vatan hainliği ya da işte şu bu gibi bir takım iddialarla çocukların bir kısmını diğerlerinden ayırarak çocukları düşmanlaştırdığını, kendi ideolojik yakınlığı olan çocukları da yücelterek, ululayarak, onlara bir takım değerler atfederek, onları politik açıdan araç haline getirerek çocukları adeta politikanın bir parçası haline getirdiğini müşahede ediyoruz. Bu bizim tabii kanımızı donduruyor. Bu bizi adeta dehşete düşürüyor. Çocuklara kadar inmiş bu ayrımcılığın gelecek yıllar itibariyle toplumda nasıl bir kanamaya, nasıl bir parçalanmaya sebebiyet vereceğini şu andan öngörmemiz mümkün değil. İnsanların yüreklerinde, insanların kalplerinde ciddi yaralar açılıyor. Çocuklar kanser oluyor. Yani çocuklar üzüntüden kanser oluyor. Çocuklar intihar ediyor. Bu olaylar karşısında insanların kılı kıpırdamıyor. İnsanlar Teologlar, aydınlar, çok farklı kesimlerinden konuşan, konuşma imkanı olan insanlar politik açıdan muhalefet etmeyi uygun görüyorlar. İnsani muhalefeti, insan haklarının ihlallerini, çocukluk gibi en masum, en masum, çocukluk gibi en masum ve korunması gereken bir değere bile sahip çıkmayarak ne kadar çıkarcı, menfaatçi olduklarını ortaya koyuyorlar. Evet, gelecek adına çok ümitli değiliz. Şu atmosferin çocukların üzerinde derin yaralar açtığının farkındayız. Ama ümidimiz Allah bize yeniden çocuklarımıza sahip çıkacak, ayrım yapmadan bütün çocuklara sahip çıkacak, çocukları politikanın dışında çok farklı bir yere koyarak onları her türlü politik, dini açıdan, ayrımcılıktan muhafaza edecek bir anlayışın yeniden canlanması, yeniden hakim olması dileğiyle, ümidiyle. Hoşça kalın. Bir başka konuşmada görüşmek dileğiyle.